Sadece hayırlı olsun demeye geldim Muzaffer amca. Başka bir niyetim yok. Yeni işin hayırlı olsun Servet. Her zaman senin başarılı olmanı isterim, bunu biliyorsun.
Söyleyeceklerim bittiyse gidebilirsin.
Yılmaz'ı neden bırakmıyorsun Servet? Onu sevdiğini söyleyemezsin değil mi?
Sevmek. Sevmek. Sadece senin bildiğin gibi bencilce bir şey, öyle değil mi Alev? Etrafındakilere ihanet edecek kadar gözün kararmadıysa sevmiş sayılmazsın.
Sen bu duyguyu anlayamazsın. Hiçbir zaman böyle sevmedin Yılmaz'ı.
Git buradan.
Yılmaz'ı affedecek misin?
Git buradan dedim sana.
Yılmaz'ı affedecek misin dedim.
Bağırma, herkes içeride.
Affedeceksin. Seni tanıyorum Servet. Affedeceksin. Sırf gururundan, sırf inadından.
Defol dedim sana. Bir daha da karşımıza çıkma.
Babanlar bilmiyor değil mi?
Kes sesini.
Acaba bilseler izin verirler mi etrafında olmasına?
Kes sesini.
Yılmaz'ın benimle birlikte olduğunu bilseler affederler mi Yılmaz'ı?
Servet? Ne dedi o?
Abla, doğru mu ya? Eniştem Alev ablayla mı aldattı seni?
Abla?
Ben gösteririm o Yılmaz'a.
Bekle baba.
Ben de geliyorum.
Abla iyi misin?
Bir bardak su versene Bedir.
Hemen abla.
Sağ ol.
Abla, sen bunun için mi sakladın hamile olduğunu? E bu Alev niye gelip sana söyledi bunları? Derdi ne?
Onun derdi Yılmaz. Aklınca bizimkileri ona düşman edecek.
Aklınca değil abla, akıllıca.
O ne o?
E, ne zannediyorsun abla? Seninkiler Yılmaz abinin mekanını basmaya gitti.
Ne diyorsun sen? Bedir. Çabuk Yılmaz'ı ara. Olanları anlat. Hemen haberdar et. Daha büyük rezalet çıkmasın.
Kaç kaç bitti dünkü maç? Kaç kaç bitti dünkü maç? üç iki abi. üç iki bitmiş abi. Kim attı golü? Abi vallahi kim vuruyor yazıyordu hatırlamıyorum şimdi. Hem offside hem abicim ne? Ya olaya bak.
yirmi iki yaşında yirmi iki yaşında.
Abi atar Atar abi, görmüyor. On maçta bir gol atıyor.
yirmi beş metreden attı.
Frikikten her kırmızı kart alan iki, iki maç ceza mı alıyor kardeş?
Her kırmızı karta ne oluyor lan? Oh maşallah! Ne lan bu hal? Hadi! Hadi bakayım toparlayın şurayı. İki dakika kayboluyoruz, alem yapıyorsunuz lan. Bir de dansöz çağırsaydınız. Hadi hadi! Oğlum bu kedinin ne işi var lan burada? Nuri!
Alıyorum
Kovala şunu!
Alıyorum abi.
Hadi toparlayın şu masaları bakalım. Maç kritiği yapıyor. Şunlara bak ya. Ha Bedir koçum söyle. Alev mi söyledi? Tamam kapa.
Aç şu telefonu. Aç şu telefonu. Belası açma sen, ben sana yapacağımı bilirim.
Enişte!
Nerede o?
Yavaş kızım, yavaş yavaş.
Gel baba.
Bekle kızım.
Ne bekleyeceğim ya? Kıracağım onun kafasını.
Asıl ben kıracağım.
Nerede o?
Kim, Bedir mi?
Ne Bedir'i be?
Eniştem olacak o nerede?
Bilmiyorum ki, şimdi çıktı, bana da masaları toparla dediydi.
Enişte! Çık bakalım dışarı deli Yılmaz Efendi. Ha? Neredesin? Ben sana göstereceğim kimmiş deli. Neredesin sen?
Önemli bir mesele bu. Sakın onu korumaya çalışma.
Bilmiyorum ki Muzaffer Baba.
Çık bakayım dışarı. Buldun mu?
Yok. Allah Allah. Yok.
Hiçbir yerde yok.
E dedim ya yok diye.
Nuri, eğer buradaysa hemen çağır onu.
Vallahi billahi gitti Muzaffer Baba. Vallahi billahi ya.
İyi ya. Gitsin bakalım. Elbet buraya geri dönecek. Oturur burada bekleriz biz de.
Bekliyoruz burada. Hadi bakalım. Ablacığım. Abla, nasılsın?
İyiyim Çisil, iyiyim.
Abla iyi değilsin. Görüyorum, ne oldu?
Çisil iyiyim. Bir kahve söyle bana.
Kahve? Ya tamam, kahve söylerim de.
Alev!
Ne oluyor ya?
Ne yaptın lan sen?
Ay!
Ha?
Yılmaz abi ne oluyor ya?
Ne yaptın?
Niye bağırıyorsun ablama?
Çisil yalnız bırak bizi. Ya hadi!
Ne geçti lan eline? Ha? Ne geçti? Gittin bağıra bağıra söyledin de ne oldu? Ha? Ne oldu? Ben sana karımı seviyorum demedim mi?
Karını seviyorsun ha? Madem karını seviyorsun niye benimle birlikte oldun Yılmaz?
Ulan! Hata ettim lan! Hata ettim! Hata!
Hata bir kere olur ya da iki kere. Sen Servet'i sevmiyorsun.
Seviyorum lan karımı ben! Seviyorum!
Ben de seni seviyorum Yılmaz. Nasıl oluyor biliyor musun? Bütün dünyaya yalan söylesen umrunda olmuyor mesela. Utanman, arlanman kalmıyor. Seni ortada bırakıp gittiği için onu öldürmek istiyorsun. Acı çeksin istiyorsun. Ama acı çekince sen de üzülüyorsun.
Öldüreceğim lan seni. Öldüreceğim lan seni. Yılmaz! Öldürürüm lan seni. Yılmaz! Öldürürüm.
Yılmaz! Yılmaz! Abla!
Yılmaz abi! Abla! Hastane, hastaneye aramalıyız.
Bir hastaneye, ambulans arasın! Yılmaz! Abla! Yılmaz! Abla kendine gel! Yılmaz iyi misin? Yılmaz aç gözlerini Yılmaz!
Oo, hoş geldiniz efendim. Şöyle alalım sizi.
Hoş bulduk. Geç hayatım, geç.
Buyurun. Buyurun efendim şöyle.
Oo, hoş
Buyurun.
Hoş bulduk.
gelmişsiniz. Ne istersiniz? Çok güzel şerefsiz buğulamamız var. Ahlaksız kavurmamız var. Ama isterseniz size şöyle güzel, utanmaz, arlanmaz bir salata yaptırayım ha? Ne dersiniz?
Yalancı dolma da var abla.
Hah, yalancı dolma, adi dolma, riyakar dolma. Hangisi olsun?
Ablam yapmayın, müesseseye zarar veriyorsunuz.
Sen karışma.
Bu ne rezalet? Sürekli geldiğimiz mekan.
Bey ne diyor bunlar? Haydi haydi haydi.
Hadi hanım gidelim. Ben böyle bir rezalet görmedim. Böyle mi karşılanacağız?
Hadi hadi.
Yürü hadi.
Gelmeyin kardeşim bir daha buraya.
Ya kızım yeter artık, rezil olduk be.
Yazıklar olsun. Yazıklar olsun ya.
Yetmez baba. Az bile.
Ha? Çisil arıyor. Ben şimdi senin a- gör. Ya sen ne utanmaz ne arlanmaz. Ne?
Ne?
Ne oldu?
E, eniştemi hastaneye kaldırmışlar.
Yılmaz.
Yılmaz.
Koridoru boşaltın. Yılmaz. Enişte. Enişte. Yılmaz beni duyuyor musun?
Kalp krizi vakası, açın koridoru.
Enişte.
Hızlı hızlı.
Enişte.
Yok yok.
Ben bir şey yapmadım Muzaffer amca, yemin ederim. Birdenbire oldu.
Defol git buradan Ali. Daha fazla kirletme kızlarımın hayatlarını. Hadi.
Hadi acil çabuk.